Evvel zaman içinde uzayın derininde bir gezegen duyduk efsaneler içinde. Geri gelen yokmuş içine girince. Gizemleri çözmek için Sera'nın sesini dinle. Meraklı ve rahat, huysuz, belki biraz aksi. Birlik ve beraberlik çıkışın tek şifresi. Zamanla anladık, maceraya atıldık. Gizemleri çözmek için hep birlikte. Sera, bağır hadi sen de katıl. Sera, her macera yeni adım. Sera, hep birlikte bağıralım. Sera, Sera.
<laughs> Tak tak. Kim o? Ben Ort. Evrendeki en güçlü canlıyım.
Ben ve üşümek, ha? Mümkün değil.
<laughs> Ama ufacık bir soğukta tir tir titrerim. Vay ay.
Ha? Ha?
Oh.
Ha.
Tamam, biliyorum. Hak ettim.
Şuna bakın.
Bu da ne böyle? Bu şey çok soğuk ve kaygan.
Hı?
<laughs>
Hı?
Şakanın hiç sırası değil Lug.
Dilim, dilim yapıştı.
Hadi ama. Hadi.
Dostum, tadı bir tuhaf bunun. Iy.
Soğuk ve kaygan olan bu şeylere basmadan devam edelim en iyisi.
Sonra Lug gibi düşmek istemeyiz, değil mi? <laughs>
Oo, espri yaptın. Güleriz ama biz buna ha. Üç deyince hep birlikte. Son, iki, üç. <laughs>
E, tabii, senin düşmen kadar komik değildi.
Sen üşümeye devam etsene. En son çenen titriyordu soğuktan.
Sen az önce dilini yerdeki o tuhaf şeye mi değdirdin?
Neden yaptım bilmiyorum. Birden içime öyle bir his geldi. Sanki, sanki onu yapmak zorundaymışım gibi.
Hmm. Hı?
Hı?
Her yerdeler. Hı? Hayda.
Bakın burada kimler varmış. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Ay, yoksa bu mu? Şaka şaka. Ben de sizi bekliyordum. Amma da yavaşsınız canım. Az kalsın soğuktan donacaktım.
Seni çok iyi anlıyorum.
Çözmeniz gereken çok önemli bir sorunumuz var. Gezegen hızla buzla kaplanmaya başladı. Ve daha da önemlisi ben üşüyorum, ben. O yüzden ne yapın edin, bu sorunu hemen çözün.
O şeylerin adı buz muymuş?
Bunlar çok kaygan. Hızlı hareket etmemizi zorlaştırıyor.
Bu konuda işinizi kolaylaştırabilirim. Alın bakalım, ayağınıza giyin. Bu senin, bu senin, bu senin, bu da senin. Size iyi eğlenceler.
Ne eğlencesi ya?
Bunlar işimizi nasıl kolaylaştıracak söyler misin? Aa, aa!
Düşündüğümden daha kolay ama.
Dostum sen kaymıyorsun bile. Bunun yardımcı olması gerekiyordu.
Bu şey de ne böyle? Hı? Hmm. Acaba bu ne işe yarıyor?
Ay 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 ay.
Ha? Belki de ortama renk katmak içindir. Kırmızı halka boşuna yoktur herhalde.
Boşuna olmadığı belli de renk katmak için olduğunu da sanmıyorum.
Sanırım birazdan öğreneceğiz. Ha? Ha?
Ee, galiba koşmalıyız.
Aa! Hayır, kaymalıyız.
Ay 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 ay.
Düşeceğim ama. E ben böyle hızlı hızlı gidemiyorum ki.
Ay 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 ay.
Ay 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 oh ay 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 oh. Ay
Aa! Üzgünüm.
Ha? Arkadaşlar.
ay.
Ha? Ha? Aa.
Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Bu serada sürekli bizi ayırmaya çalışıyor. Bir arada olunca işimizin kolaylaştığını biliyor. Fark etmez miyim ben ha? Lug'um ben Lug.
Belki buzu kırarsam altından geçebiliriz. Ha? Ha?
Riskli olabilir. Sonrasında ne olacağını bilmiyoruz.
Ha?
Bu elle açılacak gibi değil.
Siz direğe bakın. Belki kapağı açacak bir düğmesi vardır.
Ha? Hmm. Hmm.
Ben giderim.
Ha? Ah. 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 Ha? Hmm. Ha?
Direğin çevresinde, tepesinde, etrafında hiçbir şey yok.
Siz burada bekleyin, biz yola devam edelim. Belki bir çözüm buluruz.
Hiç merak etmeyin, bir yere gidemiyoruz zaten. Bizi unutmayın.
Ha?
Zetta bak, orada bir yer var.
Ha? Belki de ihtiyacımız olan şey oradadır. Ne de olsa yol boyunca karşılaştığımız tek yer burası. Orada biri mi var?
Evet, güçlükle görüyorum ama yukarıda biri var. Belki onun bu olanlarla ilgili bir fikri vardır.
Hmm. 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 Ha? Hmm.
Hmm. Ha, aa! Ha, eh, hı, ı, eh, hı, ı,
Ha? Aa! Aa! Aa, hayır. Zetta! Buz sarkıtlarından destek almak için çok ağırım. Sen devam et. Ben burada bekleyeceğim.
ha. Hı? Kendine yol üstü olan bir yer seçemedin mi? Hı?
Hepsi biri, biri hepsi için.
Bu bir tür selamlaşma mı? Sanırım öyle.
Hepsi biri, biri hepsi için.
Üç arkadaşımız şeffaf bir fanusun içinde kaldı. Onları nasıl çıkarabiliriz? Buranın yerlisi olmalısın.
Hepsi biri, biri hepsi için.
Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyor. Anlaşılan söyleyecek başka bir sözün yok. Ben gidiyorum. Hı. Ha? Ha?
Işık söner, etraf kararır. Sıcaklık bir tek aydınlıkta barınır.
Hı? Ne o? Şimdi de şiir mi okumaya başladın? Seninle durup burada kelime oyunu yapmak isterdim ama kurtarmamız gereken arkadaşlarımız var. Ha. Hı? E, aa!
Hepsi biri, biri hepsi için.
Yine başladı. Hı.
Neler oldu? Bir çözüm bulabildik mi?
Tepede kısa boylu biri vardı. Pek bir şey söylemedi. Hepsi biri, biri hepsi için deyip durdu.
E o ne peki?
Bu mu? Şiirlerinden çok etkilendim de imzasını istedim. Hepsi biri, biri hepsi içinmiş. Yoksa tam tersi miydi? Neyse ne.
Işık söner, etraf kararır. Sıcaklık bir tek aydınlıkta barınır. Hmm. Işık söner, etraf kararır. Sıcaklık bir tek aydınlıkta barınır.
Ha? Ah. Ha? Ne oldu?
Sanırım nereye gideceğimizi biliyorum.